Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün CG Mobile'ın kablosuz kumandalı selfie çubuğunu sizlere göstereceğim. Bu aynı zamanda tripod olabiliyor. Şu an yayını ondan yapıyorum. Oğlumun telefonundan. Kablosuz, hiçbir kablo takmanıza gerek yok. Şöyle küçük bir kumandası var. Bu kumandaya basmanızla kayıt başlatabilir. Daha sonra da bastığınız zaman kaydı durdurabilirsiniz. Güzel, ucuz, uygun yollu bir şey. Fazla bir para vermeye gerek yok. Şimdi yayını durdurup diğer telefondan size ne gibi özellikleri var, nasıl bir şeymiş bu, hem tripod hem selfie çubuğu, onu göstereceğim. Evet, şu an yayını kendi telefonumdan devam ediyorum. Biraz önce de söylediğim gibi Cg Mobile hem selfie çubuğu kablosuz kumandalı hem tripod ayaklı, bu şekilde gördüğünüz gibi güzel, kullanışlı bir şey. 20 ya da 25 liraya almıştım galiba bunu BİM'den. Şöyle bir kutusu var. Bu kutudan çıkıyor. Kutuda ayrıyetten hem kullanma kılavuzu hem garanti belgesi olan belgesi çıkıyor. Türkçe kullanım kılavuzu. Burada nasıl tripod yapabildiğinizi, nasıl selfie çubuğuna döndürebildiğinizi görebiliyorsunuz. Şimdi bunları teker teker kendimiz de deneyerek göreceğiz. Şöyle göstereyim size kullanma kılavuzunu. Evet, şöyle bir kumandası var. Kablosuz Bluetooth'ta bağlayıp bu şekilde istediğiniz gibi videoyu veya fotoğrafı açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi size nasıl tripoda dönüşüyor, nasıl selfie çubuğu oluyor onu göstereyim.
Evet, böyle bir şey. 8.6 santime kadar telefonlarınızı, tabletlerinizi destekleyebiliyor, tutabiliyor selfie çubuğunuz. Ayrıca şöyle bir şey var. Bileklik var. Takma yerinde biraz sonra göstereceğim size. Buraya telefonunuzu, tabletinizi yerleştirebiliyorsunuz. Burası kumandayı yerleştirmeniz için tabi tek elle hem çekip hem de bunu uygulamak zor oluyor. Şuradan göstermeye çalışacağım size. Ya da ben takıp öyle göstereyim size. Tek elle zor oluyor. Evet, şimdi yerleştirdim. Yani kaybetmenize engel olmak için üstünde bu şekilde kumandasını da yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi şununla şuradan hem çekip hem size nasıl açıp kapandığını göstermeye çalışacağım. Şimdi bu tripodun ayaklarını böyle olduğu zaman tripod görüyorsunuz. Şu altındaki plastiği ters yönde çevirdiğim zaman bu ayaklar bu şekilde kapanabiliyor. Şunu biraz yukarı alalım. Evet. Bu şekilde kapanabiliyor. Kapandıktan sonra bu kameranın olduğu yeri bu yuvaya koyarsanız bu şekilde böylece açılmadan düzgünce durabiliyor. Bunu bu şekilde uzatıp selfie çubuğu yapabiliyoruz. Evet, görebiliyorsunuz. Yine bu şekilde kumandasını kullanarak kumandasını ister üstünde basabilirsiniz. İsterseniz tabi elinize alıp uzaktan istediğiniz şekilde fotoğrafınızı, videonuzu çekebilirsiniz. 8.6 santim genişliğindeki telefonlara kadar, tabletlere kadar destekliyor. Yani sıkıştırabilirsiniz. Tekrardan kısaltayım şöyle.
Şık duruyor, güzel. Bileklik buraya takıp bileğinize takabilirsiniz, asabilirsiniz. Burada yuvası var. Evet, şimdi bunu bırakayım. Tabii bunu yapmanız için de şöyle bir şey var. Şuradan telefonumuzu açalım. Telefonunuzun ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Burada kayıt tuşu diyor, ses düzeyi. Yani bu yandaki tuşların işlevselliği ile alakalı. Diğer selfie çubuklarında da aynı şey var. Mesela bu ses düzeyi tuşunu tıkladığınızda kayıt tuşu ya da fotoğraf makinesi tuşu ya da yakınlaştırma tuşu olarak seçebiliyorsunuz. Siz video çekmek istiyorsanız kayıt tuşunu seçmeniz lazım. Ya da fotoğraf çekmek istiyorsanız bu selfie çubuğuyla işte düğmesine basıp uzaktan bir fotoğraf almak istiyorsanız bunu fotoğraf makinesi tuşu olarak seçmeniz lazım. Ya da ses açıp kapatma, yakınlaştırma tuşu olarak seçebilirsiniz. Ya bunlar size kalmış. Nasıl bir kullanım istiyorsanız ona göre buradan ayarlardan ayarını yapmanız gerekiyor. Yapmadığınız zaman ses düzeyi tuşu olarak, yakınlaştırma tuşu olarak kaldığı zaman düğmeye bastığınız zaman sadece yakınlaştırıp uzaklaştırır. Fotoğraf çekmez ya da video çekmez. Fotoğraf makinesi bölümünü seçtiğiniz zaman fotoğrafınızı çeker. Kayıt tuşunu seçtiğiniz zaman videonuzu çeker. Bu ayarlarda yapmanız gerekiyor. Yani sadece bu Cg Mobile için değil, diğer kablolu, diğer selfie çubuklar için de aynısını yapmanız gerekiyor. Kablolu, kablosuz. Evet. Böyle bir şey. Evet. Dışarıda da düğün başladı galiba. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, üye olup beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler.